Merhaba arkadaşlar, bugün sizle beraber aslında Türkiye'de en çok sorulan sorulardan bir tanesi olan, aynı zamanda bizim kanalımızda da çok sorulan bir konudan bahsedeceğim. Türkiye neden motor tasarlamıyor, üretmiyor, tasarlamıyor mu ya da tasarlıyor da biz mi bilmiyoruz? Motor üretmek çok mu zor? Neden bizim kendi otomobil firmalarımız yok, motor üreten firmalarımız yok? Bugün bunu yanıtlayacağız. Konuyu üç ana başlıkta anlatacağım. İlk başlık motor üretmek çok mu zor? Zorlukları neler olacak? İkincisi Türkiye'de neden motor tasarlanmıyor, motor üretilmiyor olacak? Üçüncüsü de gerçekten üretilmiyor mu yoksa üretilen ama bizim bilmediğimiz motor tasarımcıları var mı, motor üreticileri var mı? Bundan bahsedeceğim. Lafı çok uzatmadan videomuza başlayalım. Dediğim gibi başlayacağımız yer motor üretmek çok mu zor ve zorlukları neler? Çok mu zor sorusunun cevabı aslında ne üretmek istediğinize göre değişiyor. Amacınız ne? Eğer amacınız çok basit tek silindirli iki zamanlı otuz beygir bir motor yapmaksa bunu yapmak aslında oldukça kolay. İlgili herhangi bir insan bir ay iki ay içinde bu basit motoru tasarlayıp ürettirebilir. Bakın ilgili diyorum, mühendis olmanıza ya da mekanik bir geçmişiniz olmasına gerek yok. Eğer ilgiliyseniz basit tasarım programları kullanarak ve kendi çabanızla internetten toleranslandırma vesaire öğrenerek bu işi başarabilirsiniz. Ama dediğim gibi tabii ki içten yanmalı motorlara dair ufak bir geçmişinizin, bir bilginizin olması gerekiyor. Eğer amacınız günümüz otomobillerinde kullanılacak verimli, turbolu, dört silindirli bir motor yapmaksa iş biraz daha değişiyor işte. O zaman emisyon kurallarına uyan, verimli, güçlü ve sağlam bir motor yapmanız gerekiyor. Bu da aslında oldukça kompleks ve zor bir olay. Ama kesinlikle yapılamaz bir şey değil. Ve üçüncü örneğe baktığınızda da bu da Formula bir motoru gibi bir motordan bahsediyoruz. Bu oldukça zor. Gerçekten teknolojik olarak çok ilerlemiş bir seviyede olmanız gerekiyor. Artık öyle bir seviyeye geliyorsunuz ki havacılığı falan geçmiş oluyorsunuz. O yüzden bu tür aşırı kompleks, yani dünyada şu an en ileri teknolojiyle üretilen motorları düşündüğünüz zaman bunları üretmek neredeyse imkansıza yakın bir anda başlayarak. Ama tabii ki zaten Türkiye'de motor neden üretilemiyor dediğimizde aklımıza gelen motor Formula bir motor değil. Aklımıza gelen motor günlük araçlarımızda kullanılan, emisyon kurallarını geçen verimli, güçlü bir motor. Yani çok zor dediğimiz ama yapılabilir dediğimiz klasmandan bahsediyoruz. Bunun bir zorluklarına bakalım. Önce motoru hangi araç için kullanacağınıza karar vermeniz lazım. Offroad bir arazi aracında mı kullanılacak, bir aile aracında mı kullanılacak, günlük bir kamyonda mı, otobüste mi kullanılacak? Buna karar verilmesi gerekiyor. Bundan sonra yakıt tipi seçilecek tabii ki. Benzinli mi olacak, dizel mi olacak? İkisinin de farklı avantajları, ikisinin de farklı dezavantajları var. Bunları göz önünde bulundurmak gerekiyor. Daha sonra silindir konfigürasyonu önemli. Yani V motor mu olacak, sıralı motor mu olacak, boxer motor mu olacak? Yine bunların kendi içlerinde farklı avantajları ve dezavantajları var. Ve bu bahsettiğimiz konfigürasyonu kararlaştırdıktan sonra kaç silindirli olacak bu konfigürasyon? Ya da motorunuz uzunlamasına mı duracak, yanlamasına mı duracak? Araç önden motorlu mu olacak, arkadan motorlu mu olacak? Önden çekiş mi olacak, arkadan itiş mi olacak? Bunların hepsine karar vermek gerekiyor.
Ve bunlar böyle otururken şu olsun, bu olsun, bu güzel, bu daha eğlenceli gibi verilen kararlar değil. Pazar araştırmaları sonucunda büyük pazarlama ekiplerinin binlerce, milyonlarca dolar akıtarak yaptıkları araştırmalar sonucunda bunlara karar veriliyor. Bu değişkenler sabitlenmiş oluyor. Daha sonra aracınız turbolu mu olacak, atmosferik mi olacak? Atmosferik olursa daha sürücü hissi, daha sportif bir araç ortaya çıkarabilirken turboluda daha verimli, daha küçük motorlardan daha yüksek güçler elde edebildiniz ama daha kompleks, karmaşık bir sistem olacağını göz önünde bulundurmak lazım. E tabi yapılan seçime göre, yani turbolu mu olacak, atmosferik mi olacağın bir de kenarında yanma odasının hacmi, motor silindirinin stroke ve bor uzunluklarının ne olması gerektiği gibi konulara da karar vermek gerekiyor. Bu da motorun bütün karakteristiğini belirleyen şey aslında. Bu değişkenlere göre motorun kaç devir çevirebileceği, tork aralığı vesaire vesaire hepsi bunlara göre belirleniyor. O yüzden bu böyle kafanızdan bir sayı atarak yapılabilecek bir şey değil. Çok ciddi mühendislik analizleri sonucunda bunlara karar verebiliyorsunuz. Zaten yanma odası tasarım dediğiniz şey başlı başına bir olay. İçinde aerodinamik var çünkü yakıt hava karışımı girip çıkıyor. İçinde termodinamik var. İçindeki ısınmalar, yanmalar tamamen termodinamik analizlerden sonra gerçekleşiyor. İçinde mukavemet var. Yaptığınız motor bloğunun, pistonlarınızın o basınca, o sıcaklıklara dayanabiliyor olması lazım vesaire vesaire. Olay bunlarla da kalmayıp daha birçok detaya karar vermeniz gerekiyor. İki büyük valve mi olacak, dört küçük valve mi olacak? Dört küçük valve aslında daha çok hava emişi ve daha iyi egzoz atılımını sağlıyor ama bir yandan da daha çok parça ve komplekslik ve motorun sağlamlığının azalması demek. E bununla beraber tek kambili mi, çift kambili mi? Tabii ki çift kambili daha avantajlı gibi görünüyor ama daha maliyetli. Motorunuz gittikçe daha pahalı hale geliyor. dört valve kullanarak, turbo kullanarak, çift kambili kullanarak. Yine günümüz teknolojisine uyum sağlayabilmek için direkt enjeksiyon kullanmanız lazım. E bunun için buna uygun bir enjektör seçmeniz gerekiyor. Yakıt sisteminizin buna uygun olması gerekiyor. Tamamen buna göre tasarlanması gerekiyor. Bunun yanında motor kapağı tasarımı, soğutma sistemi tasarımı, yağlama sistemi tasarımı, dediğim gibi yakıt sisteminin tasarımı, egzoz sisteminin tasarımı, emme sisteminin tasarımı, hepsini düşündüğünüz zaman inanılmaz fazla sayıda değişken ve inanılmaz fazla sayıda belirlemeniz gereken şey var. Ve bunların hepsinin bir etkisi var. Bunların hepsi motorun hem verimliliğine, hem gücüne, hem sağlamlığına etki edecek şeyler. Aynı zamanda bir yandan maliyeti göz önünde bulundurmanız lazım ki çok pahalı olmasın motorunuz. Bir yandan emisyonu düşünüyorsunuz ki emisyon kurallarını sağlayabilin. Saatlerce mühendislik emeği, defalarca yapılan testler, çöpe atılan motorlar, değiştirilen, revize edilen tasarımlar derken bütçe, bilanço oldukça büyüyor. Ve elinizde vasat, emisyon standartlarını sağlayabilen ama hiçbir konuda en iyi olmayan, en verimli, en güçlü, en sağlam olmayan standart bir motorunuz olmuş oluyor. Aslında bu da çok iyi bir şekilde bizi ikinci başlığımıza bağlıyor. Biz Türkiye olarak bu işi neden yapmıyoruz ya da neden yapamıyoruz? İlk olarak şunu belirterek başlamak istiyorum.
Yapamıyor değiliz. Yapmıyoruz. Biz Türkiye olarak birçok mühendise ve aslında birçok bilgi birikimine sahibiz. Sahip olduğumuz bilgi birikimi tabii ki yüz yaşındaki bir içten yanmalı motor teknolojisini anlayabilecek ve bir motor üretebilecek, tasarlayabilecek seviyede. Ama bu iş için demin dediğim gibi çok geç kalındı. Bugün yeni ürettiğimiz bir motoru kime ve nasıl satacağız? Bu yeni ürettiğimiz, üzerine para akıttığımız, mühendislik saati akıttığımız motor B M W'nin motorlarından daha mı performanslı olacak? Mercedes'in motorlarından daha mı sağlam olacak? Ya da Volkswagen'in, Honda'nın yaptığı motorlardan daha mı verimli, daha mı sağlam olacak? Bunları düşündüğünüz zaman aklınıza tabii ki hayır cevabı geliyordur diye düşünüyorum. Çünkü bunların arkasında neredeyse yüz yıla dayanan bir geçmiş var ve yıllar boyunca akıtılan para, bilgi, emek tabii ki birikip bir seviyeye geliyor ve bazı konularda bu firmalar çok iyi bir hale gelmiş oluyor. Bu yüzden sizin muhtemelen daha çok para harcayarak tasarlayıp ürettiğiniz motor o motorlarla kıyaslandığında bir adım daha geride kalıyor olacaktır ve bu yüzden müşteri bulamıyor oluyorsunuz. Bu yaptığınız yatırımın karşılığını alamayacak oluyorsunuz. E öyle olunca da tabii ki bunlar özel şirketler tarafından yapıldığı için, özel şirketler tarafından değil devlet tarafından yapılsa bile karlı olmayınca, kimseye bir avantaj sağlamayınca doğal olarak kimse bu işe de elini atmıyor oluyor. Biz bundan yirmi yıl önce gerçekten geleceği olmayan, sürdürülebilir olmayan bir inşaat sektörüne bu kadar yatırım yapmaktansa bu tür şeylere yatırım yapsaydık aslında bugün yeni yeni meyvelerini toplamaya başlıyor oluyorduk. Karşımızda zaten Kore gibi bir örnek var. Hyundai, Kia gibi firmaları düşündüğünüz zaman bunlar oldukça yeni araç firmaları ve bugün baktığınızda oldukça iyi yerlere gelmiş durumdalar. Ama geçmişlerine baktığınızda hem kalitesizlikleri hem fiyatlarının çok da iyi olmaması kalitesizliklerine kıyasla göz önünde bulundurularak insanlar bu firmalardan araç almayı tercih etmiyorlardı. Ama günümüzde artık onlar da o bilgi birikimini sağladıkları için belli bir noktaya geldiler. Ama maalesef bizdeki örnekte sabırsızlıktan, hızlı ve kolay para kazanma aşkı yüzünden inşaata başvuruldu. Mühendislikle, inşaatla ilgili hiçbir bilgisi olmayan, hiç alakası olmayan insanlar kolay para kazanma yöntemi olarak düşünerek, kolay iş olarak düşünerek bu işe girdiler. Bu işten gerçekten çok paralar da kazandılar. Ama maalesef bugün görüyoruz ki bu iş o kadar da kolay değil. Hatta baktığınız zaman motor yapma işi daha kolay olması gereken bir iş gibi görünüyor. Çünkü motorunuzun bozulmasına benzemez bir depremde kaybolan hayatlar. Biz bu kolay para kazanma yönteminin ceremesini çok ağır bir şekilde yaşıyoruz. O yüzden bugün baktığınızda artık içten yanmalı motor üretmekten vazgeçmiş olmak aslında mantıklı bir durum. Çünkü günümüzdeki trend elektrikli arabalara doğru gidiyordu. Bu yüzden de Türkiye'de dört yılda bir yeni bir elektrikli araba tanıtılır bildiğiniz gibi. Seçimlerden hemen önce şöyle bir insanları galeyana getirmek için bir elektrikli araba furyası döner ama hiçbir zaman bir ürününü görmedik henüz. Böyle giderse onda da geç kalacağız ve kendimize yeni bir seçim oyuncağı bulmamız gerekecek. Çünkü geç kalındığı için artık kimse zaten el atmıyor olacak bu konuya. E peki bu kadar anlattım, aslında yapabiliriz ama yapmıyoruz diye. Gerçekten Türkiye'de hiç yapan yok mu? Aslında yapan firmalar var. Buna da gösterebileceğim en büyük örnek aslında Ford Otosan'ın tasarlamış olduğu mesela EcoTorque motor.
Bu motor gerçekten büyük bir çoğunluğu Türkiye'de tasarlanıyor ve Ford'un kamyonlarında kullanılıyor. Ama işte en başta söylediğim dezavantajı çözmüş durumdalar. Bu motoru kim alacak, neden alacak? E Ford Otosan Ford için yaptığı motoru tabii ki Ford kamyonlarında kullanılıyor. Bunun da bir alıcısı var demek yani. E öyle olunca hem sermaye bulabiliyorken hem de Ford'un kendi geçmişindeki bilgiye de bir şekilde erişebiliyorken tabii ki bir motorla hem de iyi başarılı ödül almış bir motorla ortaya çıkabiliyorsunuz. Bunun başka örneklerini aslında savunma sanayinde de görüyoruz. Savunma sanayi için farklı firmalar motorlar üretiyor ve askeri araçlarda Türk motorları kullanılıyor. Eminim ki şu an aklıma gelmeyen birçok firma daha Türkiye'de motor üretiyordur. Ama özete vurduğunuzda kendi otomobil firmamız olmadığı için yabancı firmalarda günlük araçlar için motor satabilecek performansta bir motor üretmediğimiz, tasarlamadığımız için Türkiye'de üretmiyor olarak biliyoruz kendimizi. Ve tabii ki iki haftada bir çıkıp ben yeni bir motor icat ettim diyen insanları da burada göz ardı ediyorum. Onu motor tasarlamış, üretmiş olarak saymıyorum. Benim bahsettiğim tasarım ve üretim seri üretimde üretilmiş, günümüzdeki araçlarda gerçekten kullanılan motorlar. Sizin düşünceleriniz ne? Sizce atladığım bir nokta var mıydı? Başka bir sebebi var mı Türkiye'de büyük motor üreticilerinin ve tasarımcıların olmamasının? Bunu da aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Aynı zamanda bu tarz birçok videoyu kaçırmamak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna basarak bize destek olabilirsiniz. Sosyal medya üzerinden bizi takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar. Bu videoluk anlatacağım her şey bu kadardı. Hepiniz hoşçakalın. Arkadaşlar hala burada olanlarınız yandaki videoya tıklayarak YouTube'un sizin için en çok önerdiği videoyu, onun altındakine tıklayarak da en son yüklediğimiz videoyu izleyebilirsiniz. Aşağıdaki Anlatan Adamlar logosuna tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşçakalın.